Misafirler. Şimdi az sonra karşımıza gelecek olan Arnavut İskenderiyesi çok önemli bir kaledir. Bizim erken dönem Osmanlı kroniklerinde Aşık Paşazade Neşri, Fatih Sultan Mehmet'in yanında bulunan Tursun Bey gibi önemli tarihçilerimiz bu kalenin alınışının ne büyük cenklerle, ne büyük zorluklarla gerçekleştiğini bize detaylıca anlatıyorlar. Bu sebeple şimdi yanından geçerken size İşkodra Kalesi'nin nasıl alındığı ile ilgili bazı bilgiler aktarmak istiyorum. Öncelikle şu anda tam karşımızda artık surlarını, üzerindeki dendanları görmeye başladığımız bu kale İşkodra Kalesi. Neden Arnavut İskenderiyesi olarak anılmış? Neşri tarihinde bu kalenin fethi Fethi İskenderiye olarak geçiyor. İskenderiye demek İskender'in şehirlerinden biri demek. Hepimiz hatırlayacağız. Geçen gün babasını gördük. Büyük İskender diye milattan önce 300'lerde yaşamış önemli bir imparator vardı, önemli bir yönetici. Bu Büyük İskender milattan önce 334-323 yılları arasında 11 yıllık süre zarfında askeri garnizonlara hariç tutacak olursak 22 tane şehir kurmuş. Mesela bizim Hatay'ımızın İskenderun'u, mesela Mısır'ın İskenderiye'si hep ismini Büyük İskender'den alan şehirlerimizdir. Kurduğu şehirler arasında Arnavut İskenderiyesi yok. Çok yüksek ihtimalle bizim dedelerimiz Türkler buraya geldiğinde bu İşkodra kelimesini İskender kelimesine benzettiler ve düşündüler ki burası da İskender'in kurduğu şehirlerden bir tanesi. Bu yüzden Aşık Paşazade şöyle demiş. Az sonra biz Adriyatik kıyılarına doğru ilerlediğimizde bu kalenin çok yakınında bulunan ve karşısında direkt Roma'yı gören. Şimdi bakın enteresandır. Fatih Sultan Mehmet 1479 senesinde bu kaleyi fethedinceye kadar 10 yılı aşkın süre defaatle kuşatılmış, alınmaya çalışılmış olan bu kaleyi Fatih Sultan Mehmet'in özellikle fethetmeye çalışmasının sebebi tam karşıda İtalya'nın bulunuyor olması. Biz şu anda İtalya'ya çok aslında yaklaşmış oluyoruz İşkodra'ya gelmiş bulunmakla. Çünkü hemen buraya yakın bir noktada Adriyatik kıyılarından itibaren denizin karşı tarafı İtalya olduğu için Fatih Sultan Mehmet'in büyük hedefi olan Roma'ya yaklaşmak, o büyük ideali gerçekleştirmek ve Roma'yı fethetmek ki Fatih Sultan Mehmet'in bu idealinin olduğunu rahatlıkla takip edebilirsiniz. Nereden? Mesela İşkodra'yı aldıktan 2 sene sonra hemen İtalya'nın güneyinden Otranto'ya çıkartma yapmış Fatih Sultan Mehmet. Ömrü vefa etseydi tamamen Roma'yı almaya uğraşacaktı. Bu kesin, şüphe yok. Çünkü 1481'de vefat ediyor. Bu kaleyi aldığı yıl 1479. Düşününüz. Yani bu kaleyi aldıktan hemen sonra eğer Otranto'nun da alınmasından sonra kuzeye ilerleyebilseydi İtalya, Roma'sı onun büyük hedeflerinden bir tanesiydi. Aşık Paşazade bu yüzden burayı şöyle anmış. Fetholdu görün İskenderiye, yakın hisar oldur bahru beriye. Yani hem denize hem karaya yakın olan bu İskenderiye'yi görün ki nasıl fethedildi. Neden oranın fethiyle ilgili özellikle Aşık Paşazade bir beyit söylemiş? Çünkü buranın fethedilmesi o dönemde büyük bir sevinç uyandırmış. Sebebi şu. Neşri tarihinde şöyle anlatılıyor. Fatih Sultan Mehmet bu kaleyi öncelikle övüyor. Diyor ki bu şahin yuvasını yapan nasıl da güzel bir yer seçmiş buraya. Şimdi düşününüz, bakın gösterişli konumu buraya harika bir stratejik önem kazandırmış. Yüksekçe bir yere konumlandırılmış İşkodra Kalesi. Bu arada adı bizim Üsküdar'la kökteş. Bizim Üsküdar'ımız nasıl adını Skutari'den alıyorsa İşkodra da esasında adını Skutar'dan almış. Nereden takip edebiliriz bunu? Şemsettin Sami Kamusul Alam'ında diyor ki bu İşkodra şehri de adı Skutari'dir. Yani eski Üsküdar'da Roma döneminde kalkan anlamına gelen bu Skutar kelimesinden türemiş idi. Üsküdar ve İşkodra bu yüzden kelime olarak kardeş kelimelerdir. İşte burası İşkodra, Skutar kelimesi. Şimdi Üsküdar ve İşkodra aslında stratejik açıdan Roma döneminde önemli pozisyona sahip yerlerdi. Şimdi buradaki İşkodra'nın konumu, bakın bir taraftan nehirle besleniyor, bir taraftan Adriyatik kıyısına oldukça yakın. Öteki taraftan buradan başladığınız andan itibaren Arnavutluk Ovası'na doğru açılabiliyorsunuz. Bütün bir Arnavutluğa hakim olmak için Adriyatik Denizi'nden itibaren burası bir şahin yuvası gibi başlangıç noktası. Yani stratejik açıdan oldukça görkemli bir konumu var, önemi var. Bu yüzden Fatih Sultan Mehmet şöyle diyor. Leşkeri hazırlayın, askerleri hazır edin. Fatih'e şöyle diyorlar. Sultanım muhkem kal'adır, sabır ister, birden alınmaz. Ama Fatih Sultan Mehmet sabredecek bir hükümdar mı? Değil. Ne yapıyor? Hemen tedarik edin, hazırlıklara başlayın. Bunun üzerine toplar dizilir. Fatih Sultan Mehmet de bizzat katılır. Yani Fatih Sultan Mehmet'in de burada lütfen bir parantez açıyorum. Şu deliliğini hayal edin. Buradaki deliği delikanlılık anlamında kullanıyorum. Seri kanlılık anlamında da kullanıyorum. Düşünün, İstanbul'u fethetmişsiniz. Bir kenara yatsanız, saraydan hayatınızın sonuna kadar çıkmasanız zaten sizin namınız yürüyecek. İstanbul'u almak onlarca komutana nasip olmamış, size nasip olmuş, peygamber müjdesine ulaşmışsınız. Fakat Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldıktan sonra yan gelip yatmamış. Adam 1453'te İstanbul'u almış, sonra ne yapmış biliyor musunuz?
Kan ter içinde kalarak Trabzon'un fethine gittiği zaman yanında Uzun Hasan'ın annesi Sara Hatun varmış. Evlat demiş, yahu demiş, bu kadar zahmet ettiğine değiyor mu? Trabzon taraflarına, Sümela Manastırı'na, oralara gittiyseniz görürsünüz karadan ulaşmak ne çetindir. Kendisi yüksünmüyor, üşenmiyor. Mahmut Paşa'yı denizden gönderiyor. Kendisi karayoluyla kan ter içerisinde giderken Sara Hatun, Uzun Hasan'ın annesi böyle deyince şu cevabı vermiş. Anacığım demiş, İslam'ın kılıcı elimizdedir. Şayet bu zahmeti göstermezsek ahirette öte tarafta kendimize gazi denmeye layık olmayız. Kendimize gazi dedirteceksek bunun hakkını vermeliyiz der. Ve işte bu Fatih Sultan Mehmet gerek İşkodra Kalesi'ni almak için, Bosna'yı fethedebilmek için 1460'larda, yani İstanbul'u fethettikten çok sonraki dönemde, sonraki 10 yıl içerisinde bir sürü fetihle uğraşmış. 1460'ların başlarında Trabzon bölgesini fethediyor. 1460'ların ilerleyen dönemlerinde Bosna Hersek taraflarına geliyor. Ve işte o esnada topları bu İşkodra Kalesi'nin önüne konduruyor. Fakat fetih müyesser olmuyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Neşi şöyle der. Daima bu şehir hayalindeydi. Daima hatırında kaldı. Ve dedi ki yeniden gidin, oraya hücum edin, sefer düzenleyin. Bunun üzerine Gedik Ahmet Paşa bu kalenin bir türlü teslim olmayacağını bildiği için biraz ağırdan aldı işi. Sultanım dedi, başka işlerimiz var yapacak, önce onlara yapsak. Bunun üzerine Fatih hiddetlendi ve Gedik Ahmet Paşa'yı hapsetti. Nerede? Boğazkesen Hisarı'nda, Yedikule Hisarı'nda. Dedi ki bu iş ciddidir, İşkodra alınacaktır. Bunun üzerine yeniden toplar kuruldu. Fatih'in hayali gerçekleşsin istendi. Fakat yeniden fetih müyesser olmadı. Direndi şehir. Fakat İşkodra'nın etrafındaki bütün şehirler fethedildi. Bu erken dönem kroniklerinde böyle aktarılıyor ve hepsi fethedildikten sonra artık İşkodra bunalmaya başladı. Yani düşünün, etrafınızda bütün her yer fethedilmiş, sadece İşkodra kalmış. Bunun üzerine İşkodra 1479 senesinde uzun uğraşlar neticesinde Fatih Sultan Mehmet'in de artık vefat edeceği tarihe yakın fethedildi. Fatih'in hayali gerçekleşmiş oldu. Fakat bu Bosna Hersek civarına bizzat padişahın katıldığı Seferi Hümayunlar'da padişahın hayal kurarak almaya çalıştığı bu yer Fatih Sultan Mehmet İstanbul'dayken fethedildi. Fatih önünden defalarca geçtiği bu kalenin fethini göremedi ve bir süre sonra da vefat etti. Ama bir süre sonra vefat etmiş olsa da dediğim gibi amacı İşkodra'ya yeniden gelmekti. Buradan İtalya'nın fethini Takip etmekti. Çünkü İtalya'da Otranto'ya çıkartma yapılmış, güneyden başlanmış. Buradan itibaren yakınımızda bulunan Adriyatik Denizi'nden başlayıp adeta Roma'nın fethi için Roma'nın etrafını kuşatmak Fatih'in hayaliydi. Fakat ömrü vefat etmedi, fetih müyesser olmadı. Fatih Sultan Mehmet o hayallerini gerçekleştiremeden ahirete irtihal etmiş oldu. İşte dostlar, İşkodra'nın fethi muhkem bir kale olarak defalarca Osmanlı toplarının önünde sıralandığı fakat alamadığı, ki düşününüz o dönemde Fatih Sultan Mehmet'in önünde hiçbir kale duramamıştır. Alınamaz denen kaleler alınmıştır. Belgrad dahi Fatih Sultan Mehmet zamanında kuşatılmıştır, almaya çalışmıştır ve civarındaki bütün her yeri almıştır Belgrad'ın Fatih Sultan Mehmet. Dolayısıyla Bosna Hersek'in fethi aşamasında sefer buradan ilerlerken, ki Bosna Hersek buradan daha da biliyorsunuz kuzey batı istikametindedir. Yani daha da uzakta, daha da ileridedir. Oraları almış olmasına rağmen İşkodra Kalesi'ni çok uzun uğraşlar neticesinde Fatih Sultan Mehmet anca alabilmiştir.